Ver müziği yönetmen. <clears throat> Bugün sizlerle Enes Batur'un nasıl acı çekip kıvrana kıvrana psikoz geçirdiğini ve AMATEM'e yatırıldığını anlatırken araya teknoloji markası reklamı koyacağım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ekonomimiz malum, benim de kirayı ödemem gerekiyor. Ayrıca çantama takmak için Labubu da alacağım <laughs> arkadaşlar. Ha bu arada biliyor muydunuz bilmiyorum ama biz bu adamla aynı masada gül oynaya yemekler yiyip pozlar vermiştik zamanında. Fakat yapacak bir şey yok. Olan oldu, YouTube paramızı tam yatırmış. Çok şükür hamdolsun. Ama linç gelirse, millet beni aşağılarsa falan videodaki sponsorluğu sinsice böyle kimse fark etmeden aniden kaldırabilirim. O zaman görüşmek üzere. Ya bu son zamanlarda en çok güldüğüm olay olabilir hakikaten. Yani adamın videoya gelen kötü yorumları silip milleti kanalından engellemesini falan tamamen geçtim. Bunun üstüne gidip bir de YouTube Stüdyo'dan sponsorluk aldığı bölümü falan kesmiş. Yani neyse birazdan devam edeceğim ama benim de tahmin ettiğiniz gibi kiralarımı ödemem gerekiyor arkadaşlar. Hani anlarsınız ya. O yüzden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız ben de dehşetül vahşet derecede sevinirim. Öncelikle beni şu konuda en çok patlatan olay bunu savunan insanların olmasıydı. İşte yok efendim neymiş? Charm gibi kişiler milleti bilgilendiriyormuş. Allah Allah bak sen ya. Ulan Enes Batur'un hastalığını öğrendin de ne oldu yarım akıllı? Sağlık Bakanı mısınız oğlum siz? Size ne milletin travmalarından, geçirdiği hastalıklardan, özel hayatından ya da yaşadığı zorluklardan. Bu arada yanlış bir algıda oluşmasın. Bakmayın bu adamın sponsorluğu kaldırdığına falan. Ben hiç iyi niyetli biri olduğunu sanmıyorum Charm'ın. Bundan sonraki videosunda boy boy koyacak o sponsorluğu derken adam zaten Insta'dan yeni sponsorluğunu da maşallah almış. Hani senden hızlısı mezarda kral. Ama benim kurulduğum şuydu bu olayda aga. Cidden kimse şu herifi şöyle ağız tadıyla eleştirmemiş. Bak şakasız söylüyorum. YouTube'da bu konuyla alakalı tek bir tane eleştiri videosu var. Yani Charm'ın nasıl bir eleştiri kanalı çevresi var ya da sosyal medyadaki ağırlığı nedir inanın bilmiyorum ama her konuda irili ufaklı konuşan Beyaz Kurt bile, bak Beyaz bile sırf arkadaşı diye bu konuda tamamen üç maymun oynamış. Kimse inkar etmesin. Bir tane videosu var, tamam mı? Enes Batur'un bu olaylarıyla ilgili işte. Ulan tek kelime etmiyor Charm'la alakalı. Kafayı yersin ya. Hani iyi video olmuş ama keşke videonun ortasında da güle oynaya teknoloji markası sponsorluğu da koyma be kardeşim demek bu kadar zor olmamalı. Her gün orada burada hükümetin içini dışını çıkaran adam, her dava tehdidini video yapan adam altı üstü bir Charm videosuna sesini çıkaramamış, sesini. Video orada, izlemek isteyenler gidip izleyebilir. Yanlış kardeşim bu. Anlayın bunu. Objektif değilsiniz. Tarafsız zaten değilsiniz. Ki bu adamın ilk vukuatı bu da değil. Zamanında Mehdi'ye bir YouTuber'ın videosunu yayında açıp boş yere suçsuz adama küfür kıyamet sövmüştü şu herif. Bunun takipçileri de olayı bilip bilmeden çocuğa saldırmıştı. Hatta gidin kesit kanalına bakın. Bu herifin şu olayla alakalı tutarlı tek bir kesidi bile yok. Bulamazsınız. Neden? Haksız çünkü. En son Meh o kadar küfre dayanamayıp açıklama yapmak zorunda kaldı. Karaktersizlik bu. Ha bu arada isterse benim hakkımda da konuşsun yayında orada. Burada ben kimseden lafımı esirgeyecek biri değilim. Küfür de etmiyorum, hakaret de etmiyorum. Ama yanlışsa Benim için yanlıştır kardeşim. Sürekli haksız olduğu konularda ortaya kendi tabiriyle herhangi bir iddia bırakıp sessizliğe gömülüyor bu eleman. Mesela şu Enes Batur videosundan sonra çıkıp tek bir tane açıklama yaptı mı? Yapmadı aga. Ama sorsan elemana herkes tepki verince sponsorluğu gizli gizli kaldırmasını biliyor. Yemezler. Açın gözünüzü artık. Ki bu Amatem olayı da yalanlandı bu arada. Burak Güngör de Enes Batur'un hiçbir zaman Amatem'e yatmadığını belirtti. Hani kime inanacağız mesela burada, değil mi? Ama bilin bakalım ne oldu? Charm buna da cevap vermedi. Çünkü buluyorlar bir tane dalga dümen kaynak, videosunu çekiyorlar. Millet de oturup izliyor bunların kolpalarını. Hayır yani şu video çekilmeden önce tahmin etmiyor muydunuz 3 gram aklınızda zaten Enes Batur'un durumunun iyi olmadığını kardeşim? İlla birinin gelip size aa arkadaşlar Enes Amatem'e yatmış ama olsun siz sponsorluğuma bakın demesi falan mı gerekiyor? Sosyal medyaya giren Einstein kesiliyor başımıza, ona fena kuruluyorum, dehşet sinir oluyorum ya. Bir şeyi körü körüne savunmasalar şaşarım zaten. Ulan adamın çektiği videoda kötü yorum yok. Bunu da mı sorgulamıyorsunuz? Hani onu da mı biz söyleyelim? Gittim kendim baktım, kanalından silip duruyor milleti. 3-5 tane araya kötü yorum sıkışmış, onları da muhtemelen baskıdan silememiş çok beğeni aldı diye. Samimiyetsizlik bu. Ve yani hala bu adamın çevresinde nasıl güle oynaya arkadaşları olabiliyor onu da anlamıyorum. Hani acaba bunun yanındakiler ya bu adam bugün Enes'e yaptığını yarın bize de yapabilir mi falan diye de mi düşünmüyor acaba? Aklımı yitireceğim. O kadar yüzeysel, o kadar samimi olmayan ilişkileri var ki ben anlam veremiyorum artık. Açık ve net söyleyeyim, bugün aynı masada, aynı ortamda yemek yediği adamların iddia adı altında bağımlılık hikayelerini anlatan kişi yarın öbür gün yanındaki arkadaşları yanlış yaptığında onlara neler neler yapmaz. Azıcık saksıyı çalıştırın, başka bir şey istemiyorum hakikaten. Ki biliyorum ben bu videoyu YouTube'a yüklediğim andan itibaren adım gibi eminim bu ve bunun takipçileri benim de geçmişimi saçma sapan kaynaklardan araştırmaya başlayacaklar. Alışmışlar çünkü. Yanlışa kalkıp bir kez olsun yanlış diyemiyorlar. Charmquell sabahtan akşama kadar haksız kardeşim. Tepki koymak da benim en doğal hakkım. Enes Batur sırf ünlü diye kimse onun hastalığını didik didik edemez. Bu konuda net olacaksınız önce. Kimse onun özel hastalığını öğrenmek zorunda da değil. Ki zaten Enes hastalığını ya da rahatsızlığını artık her ne adsa konuşmaktan bıktım. İnsanlarla paylaşmak istese bunu bu zamana kadar değil 1000 kere 100.000 kere yapardı zaten. Çünkü bazen unutuyorsunuz bu herifin 3 yıldır adam akıllı video atmamasına rağmen 16 milyondan fazla takipçisi olduğunu. Enes kendini hazır hissetse zaten kimsenin böyle dedektif gibi rollenmesine gerek yok. Herkesle yaşadıklarını paşalar gibi paylaşır. Ha başka bir ayar olduğum konu da şu. Kimse Enes kadar Enes'in hayatı hakkında bilgili de değil dostlar. Bazıları yok kuzeni Turgut Ekim videoya yardım etmiş falan demiş. Ya güldürmeyin benim başımı da ağrıtmayın aga. Gözünüzü seveyim. Ulan kuzeni olsa ne olur olmasa ne olur. Bırak Turgut Ekim'i, belki Enes Batur'un anası babası bile Enes'in içinde ne fırtınalar döndüğünü ne fırtınalar koptuğunu bilemez. Kendinizi de insanları da kandırmayın kardeşim. Bu kişiler Ünlü diye de böyle şeyleri normal karşılamayın. Yarın başka bir gün sıradan insanların da başına gelebilecek olaylar bunlar. Birisi kalkıp sizin özel rahatsızlıklarınız hakkında neredeyse 2.5 milyon izlenen bir video yapsa bence siz de hiçbir şekilde bunu hoş karşılamazdınız. Birbirimize artık dürüst olalım. Neyse, benim de diyeceklerim aslında kabaca bunlardı. Mesajımı gayet açık ilettiğimi düşünüyorum. Özetle kimse bu tarz bir muameleyi hak etmiyor kardeşim. Kim olursa olsun. Çünkü öyle ya da böyle bu adam çocukluğumuzda kabul edersin etmezsin sana kalmış ama büyük rol oynamış insanlardan bir tanesi. Hani adamın yaptığı kazalarla dalga geçildi, hastalıkları sponsorluklar eşliğinde binlerce insanın önünde meze edildi falan. Bunlar kesinlikle çok ciddi konular ve bence kimseyi de aslında ilgilendirmeyen konular. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Yapılan yanlıştan umarım geri dönülür. Ha bu demek değildir ki Charmquell'i izlemeyin falan. Elbette izleyebilirsiniz. Olayı başka yerlere çekmenin lüzumu yok. Sırf eleştirdim diye de kimse ekmeğinden olmak zorunda değil. Ama yanlış yapıldığında da bence öyle sinsice susup bir kenara çekilmek yerine insanlara hesap verip en azından böyle konularda seve seve bir açıklama yapması gerekir diye düşünüyorum ben Charm'ın efendim. Bugünlük benden bu kadar olsun. Biliyorum hiçbir şekilde istikrarım yok. Artık şunu yazıp durmayın ve ölmedim. Sadece çok fazla artık sosyal medyayla içli dışlı bir insan değilim. Ama yine de o değerli yorumlarınızı okumak bana felaket bir keyif veriyor. O yüzden hepinizin konuyla alakalı fikirlerini de yine yorumlar kısmına uzun uzun bekliyorum, cevaplıyorum çünkü biliyorsunuz. O zaman kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Ayrıca buraya X, Twitter ve Insta adreslerimi de bırakıyorum. Siz zaten neler yapmanız gerektiğini çok ama çok iyi biliyorsunuz. Kirayı ödeyeceğiz yani, neyse. <laughs> En yakın vakitte, en yakın tarihte, en yakın zamanda yeniden görüşmek üzere efendim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.